Bugün sizlerle Şehrim Şahane'nin, Şehrim Şahane değil, Şehrim Şahane'nin 3. bölümü sizlerle karşınızdayım. Hatırlarsınız arkadaşlar, önceki bölümde 2 tane daha ev yapmıştık ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bir barınak, iki sera yapacağız. Değil mi Ayaz?
Evet arkadaşlar.
Ayaz da kırmızı ev yapacak bir tane arkadaşlar. Hadi Ayaz sen yap kırmızı evi, ben de sera yapıyorum. Ardından arkadaşlar ben barınağı yapacağım Ayaz kırmızı evini bitirene kadar. Şimdi arkadaşlar seramız hazır. Şimdi buradan meşe kütüğü alıyoruz. Ve arkadaşlar bu kısmı meşe kütüklerle kaplıyoruz. Bu arada arkadaşlar siz de videolarda bizim kullandığımız taktikleri kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani gerçekten çok güzel taktikler kullanıyoruz. Ve bunları hemen deneyin arkadaşlar. Şimdi meşe kapı alalım hemen. Köpişçik, oradan çıkar mısın? Çık bakayım, çık aslanım, çık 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 aslanım. Çık aslanım, çık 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 çık. Hadi çık, aynen. Ne kadar da akıllı bir köpeksin sen ya. Birazdan size barınak yapacağım ve sizi sahiplendireceğiz. Evet arkadaşlar, sahiplendirme işlemlerini de bir sonraki bölümde arkadaşlar yapacağız. Bir sonraki bölümde çünkü vatandaşları da bu bölümde getirmeye çalışacağız. Çünkü arkadaşlar şu an 4 evimiz var ve bayağı bir vatandaş alabilir bu 4 ev. Arkadaşlar yani birkaç tane vatandaş gelebilir yani. Bu yüzden arkadaşlar yapıyoruz mis gibi bir şekilde. Sesere yaptık arkadaşlar. Bir sonraki bölümde bir de bakkal da açabiliriz. Veya market arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın. Ayaz'cığım ne ekelim hemen? İlk söyleyişini yap.
Ne ekelim?
Havuç. Sıra bende. Muz ekelim. Banana yazıyorum arkadaşlar hemen. Sıra sende.
Patates.
Patates. Ben de arkadaşlar corn diyorum, yani mısır. Tamam arkadaşlar, şimdi hemen yapacağız. Su alalım bir tane de arkadaşlar. Bir de arkadaşlar orman meyvesi de ekeceğim. Bakın arkadaşlar neredeydi? Yok yok. Adı nasıl yazılıyordu ya? Ha arkadaşlar tatlı meyve. Bu kısmı arkadaşlar tatlı meyvelerimizden ekeceğiz. Çünkü burası tek blokluk arkadaşlar.
Köpüşçük çıkar mısın? Bu arada arkadaşlar bir sonraki bölümde aşırı iyi şeyler yapacağız arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Ya arkadaşlar aslında yapmayacağız. Yapacağım. Çünkü arkadaşlar bir sonraki bölümde maalesef Ayaz olmayacak. Değil mi Ayaz?
Evet.
Hadi güzel bir kırmızı ev yapıyor musun?
Yapıyorum.
Kıpkırmızı ve çok güzel bir ev yapıyor arkadaşlar Ayaz'la. Şimdi çapa lazım bize arkadaşlar. Şu kısımları bir hot yallah diye bir çapayla vuralım. Bu ne lan? Oo! Arkadaşlar Ayaz yeni bir şey buldum burada. Bu da üçlü üçlü yapıyor. Toprağı alalım arkadaşlar. Bu kısımları ayrı yapacağız. Bayağı iyi. Arkadaşlar şimdi bu kısımlara patates ve havuçları ekeceğiz. Ve arkadaşlar bu kısma da kornla bananalarımızı ekeceğiz. Bu kısımda arkadaşlar yol yapacağım kürekle. Arkadaşlar. Ve arkadaşlar seramız bitmiş olacak ve Ayaz'ı çağıracağım. Altın kürek. Kısa günün kârı. Ayaz baksana olmuş mu seramız?
Olmuş.
O bitkiler şimdi arkadaşlar burada organik organik yetişecek çiftçilerimiz sayesinde. Oy ben şimdi size barınak yapmaya geçelim hemen arkadaşlar. Barınağımızı daireden yapacağız. Arkadaşlar kerpiç duvarı alacağım. Ve arkadaşlar çit alacağım. Hem çit kapısı hem de çit alacağım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar hemen ben sonsuz denizdeki ada serimizi hemen arkadaşlar bulabilirsiniz. Biz bayağı bir uzun zaman arkadaşlar bomba gibi videolar çekiyoruz Ayaz'la. Çok güzel serilere başladık. Arkadaşlar zaten başlamaya da devam edeceğiz zaten.
Bu arada meşaleyi bile kırmızı yapacağım.
Oha. Bu kadar diyorsun.
Redstone meşalesiyle.
Kanka redstone meşalesi meşalesi yapma.
Neden?
Yok meşaleyi bile kırmızı yapma kanka. Kötü olur şimdi.
Bence gayet güzel oluyor yani bak. Güzel oluyor.
Bence güzel durmaz. Hayır bence yapma, yok ya. Yapma.
Gayet ışıklandırdı.
Hayır ya Ayaz yapma işte.
O zaman kendi ışıklandırma sistemi yapayım. Şöyle bir şey.
Arkadaşlar ben düşünüyorum ne yapacağını da.
<laughs> Biliyorsun.
Aklıma çok kötü şeyler geliyor. Tamam köpüşçük tamam. Köpüşçük. Arkadaşlar biliyorum aranızda hayvan sevenler vardır ama ben çok severim ama maalesef arkadaşlar öldürdüm. Allah'ım sen affet beni. Allah'ım sen affet beni. Şimdi arkadaşlar o kısmını yanlışlıkla kırdım. Hop hop hop. Buraya kerpiç duvar. Şimdi arkadaşlar hemen devam ediyoruz. Çok güzel bir şekilde arkadaşlar. Köpeklerimizi çok güzel bir şekilde ağırlayacağız burada ya. Çok mutlu olacaklar arkadaşlar ya. Hayvanları mutlu ediyoruz. Köpekler az önce arkadaşınızı öldürdüğüm için üzgünüm ama kendisi kaşınmıştı. Siz uslu köpeklersiniz. Bu arada arkadaşlar orada yaptığım kapan sayesinde sahiplendirilecek köpekleri oradaki kapana koyup bekletiyoruz arkadaşlar ki kaybetmeyelim. Çünkü arkadaşlar kaybedersek sıkıntılara girebiliriz. Şimdi arkadaşlar bunların hepsinin üstüne çit koyacağım. Ardından arkadaşlar barınağımız bitmiş olacak. Köpeklere belirli aralıklarla mama vereceğiz arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar bundan bir sonraki bölümde arkadaşlar belki biftek farmı bile yapabilirim yani.
Bu kırmızı ev benim olabilir mi?
Kendimize ardından bina yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar kendimize bir bina yapacağız.
Ben ama böyle minik bir evde yaşamak istiyorum. Tamam.
İşte bir binanın Ayaz alt kat üst katını sen alırsın ve oraya minik bir ev yaparsın. Olur mu?
Alt kat benim.
Tamam olur ama şimdi değil Ayaz.
Tamam.
Kendi evimizi arkadaşlar yüksek ihtimalle şehrin bir düzenine oturtunca yaparız ya. Aynen.
Çalışma masası koymama gerek var mı?
Yani Ayaz gerekli malzemeleri koysak yeter. Şimdi ben geliyorum Ayaz. Her şeyi hazırladım. Barınağı da hazırladım.
Koltuk nerede var?
Sofa yazını çıkar. Kırmızı yatak koydu Ayaz.
Tamam çıktı. Kırmızı koltuk yok, o yüzden ben bundan koyuyorum.
Bakayım. Dur Ayaz, bu olmadı. Ben bunu hemen kaldırıp yerine daha güzelini koyacağım şimdi. Televizyon.
Televizyon koydum.
Bunu böyle koyalım. Ayaz oldu bak.
Oldu.
Televizyonu da şu yana koy.
Böyle mi? Yoksa buraya.
Veya Ayaz bak şöyle yapabiliriz.
Evet bu. Kanka ben buraya koymuştum televizyon için.
Nereye? Arkadaşlar o zaman bakın Ayaz'a şöyle bir koltuk koyuyorum bu eve. Ve Ayaz'cığım şu duvara televizyonu yasla. Buraya. Koy televizyonu oraya.
Televizyon nasıl çalışıyor?
TV. Ve arkadaşlar ben de buraya bir masa koyayım. Masanın üstünde de arkadaşlar bir monitörlü bilgisayar koyacağım arkadaşlar.
Tamamdır.
Bunu aldım. Masa lazım bize arkadaşlar. Small table diye bir şey var ama arkadaşlar bu olmayacak. Ve ben en iyisi arkadaşlar desk alayım. Yani sıra gibi bir koltuk alalım arkadaşlar biz. Aldık. Bir daha yazdım.
Halı koymama gerek var mı?
3 monitörlü bilgisayar nerede? Halı koymana gerek yok.
Tamam.
Ayaz'ım 3 monitörlü bilgisayar nerede?
3 monitörlü bilgisayar.
Ha buldum buldum, sıkıntı yok. PC'ymiş. Şöyle. Yatak ucu. Koydum bak.
Güzel.
Ayaz buraya da bir oyuncu koltuğu koyuyorum. Bak. Dur Ayaz, Minecraft'a gidiyorum. Çok güzel oldu da nedense böyle oldu. Ama olsun arkadaşlar, bayağı iyi, bayağı geniş ve güzel bir ev olmuş Ayaz. Ve arkadaşlar son olarak Ayaz için arkadaşlar bir şey daha koymam lazım buraya. Ayaz buna bayılır arkadaşlar. Bayılır. Arkadaşlar bu kısma da bir yemek masası koyalım. Nereye koyalım? Hemen böyle arkadaşlar bakın buraya. Oh my god. Abi oyun buglandı ya.
Arkadaşlar bir dakika, çok kötü oldu, şurada bir şey var. Arkadaşlar bu koltuk çok büyükmüş. O zaman arkadaşlar şuraya şöyle bir koltuk koyabiliriz sanırım.
Ah, köylü gelmiş.
Ne?
Köylü gelmiş, köylü gelmiş, köylü gelmiş, köylü
Köylü!
köylü gelmiş, köylü gelmiş, köylü gelmiş.
Sanırım arkadaşlar köylümüz yazdan da seçti. Oh be! Arkadaşlar biz zorlamadan geldi köylümüz ya. Sonunda doğru yolu buldu.
Yay. Ben bu köylüye bir şey sormam lazım. Köylü.
Oha lan köy! O nasıl ses?
Köylü öyle ses mi var? Köylü. Köylü kayboldu.
Yemin et.
Heh, burada. Senin arkadaşların var mı gelebilecek? Var. Kim? Sana ne? Sabah ne? Allah Allah.
Aa, ne kavga ediyorsunuz? Efendim, efendim, efendim merak etmeyin.
Adam bana laf söylüyor ya.
Sizin arkadaşlarınızla bu köyü mis gibi getireceğiz ya. Kardeşim siz neden? Yok kardeşimize ticaret de. Öldü mü? Kim öldürdü?
Zombiler.
Sizin köyünüz zombi mi? Arkadaşlar bu köylülerle konuşmak gelmiyor ya içimden. Barınağımızın içine bakalım. Aa, kaplumbağa deden. Ayaz da buraya çok kötü, çok kötü bir şey yapmış ya.
Köylü duydun. Nasıl kötü bu ya?
Ayaz bu tepedeki şey ne?
Ne?
Bu.
İşte kırmızı şey.
Neyse arkadaşlar, bir videomuzdan sonuna gelelim o zaman arkadaşlar. Çünkü bütün görevlerimizi yaptık. Karım güzel bir yer. Barınak.
Köylü evine ne zaman gideceksin? Köylü evine gönderelim en iyisi biz. Değil mi?
Göndereni yani. Neyse arkadaşlar bir videomuzdan sonuna geldik. Kanallarımıza abone olmayı ve like atmayı unutmuyorsunuz. İyi seyirler diliyorum. Görüşürüz. Ve Geronimo!
Ay!